Ay bak sen kop böyle.
Tamam.
Bilmem.
Tak tak.
Hayır, hayır bak.
Nasıl?
Sen, sen böyle koş. Sen ay bak ben de koşuyorum ben. Sen de Google'da yedi.
Ben bilmiyorum ki onu söylemeyi.
Hı, O, o zaman ben söyle. Ama sen de böyle yavaş koş.
Yavaş mı koşayım ben? Tamam. Hadi bana dön ama bana dönerek söyle.
Google'da
Böyle söyle.
aha Google'da göndü böyle.
Tamam hadi yap bakayım nasılmış bu bir şey.
Google'da Ana, anne bak sen de koy ya bak. Koy. Google'da
Tak tak. Şaşkın ördek. Nereden aklına geliyor bunlar? Bana anlatıyor ya.
Bilmiyorum.
Benim kaç benim kaçmam mı gerekiyor şimdi?
Kalk. Hayır, önce ben.
Tamam. Kaç bakalım. Şaşkın dur dur araba gelir anneciğim. Seni yerim ben. Annesine anlatıyor. Şöyle yap diyor, böyle yap diyor ya. Sen o kadar büyüdün mü kız? Bana bakar mısın? Ne yapıyorsun şaşkın? Esna. Esna. Seni yerim. Evimiz nerede?
Burada.
Az mı kaldı? Bak bak. Ne yapıyorsun sen şaşkın?
<laughs>